Canlısın. Başkasının acısını duyabiliyorsan insansın. Başkasının acısını duymayıp acı duyanlara hakaret ediyorsan, tehdit ediyorsan, küfür ediyorsan sarayın kibirlisi Erdoğan'sın. Bu ülkede afet denince öncelikle akla gelen iki kurum vardır. Biri Türk Silahlı Kuvvetleri, diğeri ise Kızılay. Bu ucube rejimde diğer tüm kurumlar gibi bu ikisi de Erdoğan'a bağlı. İşine geldiği zaman Erdoğan, ordunun başkomutanı benim, Kızılay benim himayemde diyerek böbürleniyor. Ama ne zaman ihtiyaç olsa hudutsuz yetkilerini kullanmayı bir türlü beceremiyor. Milletimiz enkazın altında 48 saat boyunca sesimi duyan var mı diye bağırarak soğukta can çekişirken Mehmetçiğimizi enkazın başına zamanında göndermedi. Enkazdan kurtulanlar Kızılay nerede diye feryat ederken Kızılay çadır kurmak yerine çadır sattı. Bu kurumların sorumlusu Erdoğan ne yaptı? Vatandaşlarımıza be ahlaksız, be namussuz, be adi diyerek küfür etti. Edep aklın suretidir. Nasiplenmek de gayret gerektirir. Deprem anında bizim 4 Hatay milletvekilimiz de memleketlerindeydi. Diğer 3 vekilimiz gibi Suzan Şahin vekilimiz de vekilliğinden, siyasetçiliğinden önce bir depremzede. Vekillerimiz orada depremi bizzat yaşadılar. Deprem sabahı korkunç acılara yürekleriyle, kulaklarıyla, gözleriyle tanık oldular. Diğer vekillerimiz gibi Suzan Şahin vekilimiz de onlarca yakınını, akrabasını kaybetti. Komşularını enkaz altından çıplak elleriyle çıkarmaya çalıştı. Sesimi duyan yok bu feryatlarını çaresizce dinledi. Peki Erdoğan bu acıları yaşadı mı? Yaşamadı. O, 1001 odalı sarayında arşa yükselen feryatları, yardım çığlıklarına 48 saat boyunca kulaklarını tıkadı. Kulaklarını açtığında da iş işten geçti. Vatandaşlarımızın çoğu enkazın altında donarak öldü. İnsanı insan yapan duygudaşlıktır. Merhamettir, vicdandır. Acı çekenin acısını paylaşmaktır. Şimdi Suzan Şahin vekilimiz şahit olduklarını meclisin, milletin kürsüsünden anlatmasın mı? Milletin kendisine verdiği denetleme görevini yerine getirmeyip birileri gibi ihmal mi etsin?
Milletin enkaz altındaki haykırışı milletin meclisinde duyulmasın mı? Kızılay'ın çadır rezaleti mecliste sorgulanmasın mı? Kurtarma ekiplerini enkazla, enkazı kurtarma araçlarıyla, kurtarma araçlarını operatörlerle buluşturmayan beceriksizlik milletin meclisinde hesaba çekilmesin mi? Buna itiraz etmek, meclisin kürsüsünden milletin derdini dillendiren vekile hakaret etmek, milli iradeye saygısızlıktır. Bir defa daha söylüyorum, milli iradeye açıkça saygısızlıktır. Erdoğan, afeti felakete çeviren büyük beceriksizliğinin duyulmasını, görülmesini, konuşulmasını, tartışılmasını, sorumluluğunun ortaya çıkmasını istemiyor. Görevini ihmal ettiğini, savsakladığını, suistimal ettiğini gizlemeye çalışıyor. Ama gerçeklerden kaçsanız da gerçeklerin ortaya çıkmak gibi güzel bir huyu var. Memnuniyetlerinizi saraya, şikayetlerinizi yaradana diyerek ülkeyi yönetemezsiniz. Yetkim çok olsun, sorumluluğum hiç olsun diyerek bu ülkeyi yönetemezsiniz. İşte size kibir abidesinin ucube saray rejimi. Dün sarayın kibirlisi Kırıkhan'da her türlü gayreti göstermemize rağmen eğer sıkıntılar yaşadıysanız bize düşen sizlerden helallik istemektir diyor. Hazreti Adem bile cennetteki hatası için nedamet getirdi, Allah'tan af diledi ama gel gör ki cennetten kovulmaktan da kurtulamadı. Erdoğan şimdi çıkmış istifayı aklına bile getirmeden milletten helallik istiyor. Zamanında almadığınız tedbirler yüzünden 48.448 vatandaşımızı o da şimdilik yitirdik. Mehmetçiklerimizi ilk anda sahaya göndermediğiniz için insanlarımız enkaz altında donarak bağıra bağıra öldü.